Niye verdi duman? Bilmiyorum. Yukarı Tokyo Garaj incelemelerinden herkese merhaba. Bugün dersimiz Supra, konumuz güç. Ülkede biliyorsunuz 10 tane Supra var bildiğimiz. Hepsi de özenle yapılmış gerçekten çok güzel makineler. Supra nedir bilmiyorsanız bu belki doğru video olmayabilir. Ama efsane bir Supra nasıl onu görmek istiyorsanız doğru yere geldiniz. Supralar 1000 beygir, 1200 beygir, 1400 beygir, beygirler havalarda uçuşuyor. Bildiğiniz bütün Supraları bir kenara koyun. Şimdi bunların en dehşet vericisi için arkanıza yaslanın ve kemerlerinizi bağlayın.
They say it's a party, bro. We gon' put in cardio. What we celebrating for? They said, would you like to know? Shush, hush, quiet. It's gonna be a riot.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu? Kapıyı çalıp kaçıyorlar, biz değiliz.
Ama ben sizi bir saattir izliyorum burada.
<laughs>
Çift kilit.
Evet.
Yani bayıldım bir olay benim. Supralarda çift kilit olayı var. Ben mesela kendi 200SX'lerimde böyle yüksek sürate çıktığım zaman o kaputun oynaması diyorum ki Allah diyorum açıldı açılacak.
O hissiyatı veriyor yani açılmayacak da o hissiyatı veriyor insana.
Evet.
Tedirgin ediyor.
Bir de videolarda görüyorum Supra'nın kaputu hemen kabarıyor mesela böyle hızlanınca. Şu inanılmaz bir olay. Yani çok iyi bir olay abi. Abi açtık baktık. <laughs> Ne gördük?
Ne gördünüz?
Ne gördüm? Ben tabii teknik olaraktan yanaştığım için ciddi bakar mısın yani bir karış. Kaçta doluyor abi bu?
Yaklaşık 5200'de bir bara oturuyor. Bir bar 5300.
5200 devirde bir bar.
Bir bara yaklaşık oturup
Ama bizim istediğimiz şeyler 5500 ve sonrası.
5500, 5800 gibi
Kaçta bitiyor?
Bitmiyor.
8700'e kadar yürüyor. Bitme diye bir şey yok.
Yani bitmedi. Şu ana kadar bitmedi. Yani 9000'i çevir. Tabii açacağım basınca da bağlı da.
Altlara nos beslemesi var mı?
Bunun altlarda pek besleme yok. Genelde hep üstü besliyoruz.
Şimdi sen sürdüğün zaman, sürdürelim sana, sen o zaman anlayacaksın. Özellikle Ahmet'in orada bir şeyi var. Yani yaptığı bazı şeyler var. Arabanın altları atmosferik de yüklü. Hani o enteresan şekilde araba altta bile gidiyor. Ben çünkü mesela o kullanıyor arabayı, ben arkadan kontrol ediyorum onu. Normal arabayla gazladığımızda atmosferik hali bile arabanın o ilk yürüyüş turbonun gelene kadar olan kısım var ya, orada bile yakalamam mümkün değil. Orada bile hızlı. O zaman diyorum tamam, yani şey farklı.
Ama içeride öyle bir hissiyat olmuyor tabii. Yani o turbonun gelmesini falan filan hani bekliyorsun.
Olmuyor tabii. Sen bekliyorsun.
Ondan sonraki kısmı bekliyorsun. Şeyi hissedemiyorsun. Hani standart bir arabayla daha basıncı üretmezken alt devirlerinde bile gaza bastığında aslında yürüyor. Standart bir arabadan hızlı yürüyor. Ama sana yürümüyormuş. Gelecek. Hadi geliyor filan.
Bu tip bir araçta turbonun güç verebilmesi için belli bir devir bandına kadar dolma süresi var. Biz buna lag diyoruz. Gecikmesine lag diyoruz daha doğrusu. Anladığım kadarıyla 5000'e kadar falan yine keyif veren bir gidişatı var.
Ya gidiyor, normal gündelik şey gibi kullanabilirsin.
Evet.
Atmosferik bir araç gibi ama 5000 üstünde hani şeylerde, Honda'larda var ya, hayat 5500'den sonra başlar.
Ha.
Bu da öyle <laughs> olmuş durumda şu an.
Isıyla ilgili problem yaşıyor musun?
Valla bunu takınca o ısı işini atlattık. Ciddi bir hava sirkülasyonu oluyor. Tabii ki normal ısı beklemiyor.
Ama ısınıyor. Yani üst üste birkaç gazlayınca ısınıyor.
Isınıyor yani. Detayları bunlar. Ama genelde işte herkes motoru olarak hesaplıyor ama Doğukan, dediğim gibi ben arabanın kendi sürüşünü, stabilitesini seviyorum.
Şasesinden başlıyor her şey ya. Yani bu araç da özel bir araç. Şaseden başlıyor.
Evet.
Şase ekstra bir uygulamanız var mı?
Yok.
Yok.
Yok, şase yok.
Herhangi bir.
Olduğu gibi bıraktınız.
Zaten çok gerçekten güçlü bir şasisi var.
Zaten güzel.
Arabanın çok düzenini bozmayı sevmiyorum. Standardın dışına çevirmeyi sevmiyorum.
Tabii efendim.
En fazla standart değişikliği lastik, jant işte yani.
Tabii efendim.
Ben
Burada enteresan bir yapı var.
çok fazla büyük oldu. Aslında Surge Tank normalde daha küçük olur. O zaman yapıyorken böyle büyük imal etti arkadaş. Biz de şu an kullanıyoruz. Normalde cadde kullanımına uygun bir şey değil.
Uygun değil.
Yani bunun mesela bunu da hani öğreniyoruz biz de. Mekanik pompaya geçmek lazım. Yani aslında o bir mekanik pompa. Mekanik pompayı elektrik motoruyla hareket ettiriyor. Normal eksantrik kısmına takarsan eğer mekanik pompayı, bütün bu sıkıntıları da çözmüş oluruz diye tahmin ediyorum.
Abi madem bu kadar işçilik var bu araçta, ben bunun yolda ne yaptığını görmek isterim.
Yes, my turn, assholes.
1000 beygirden sonra işler değişiyor ya. Artık hissiyatlar falan değişiyor. Hakikaten yani 1000 ayrı, 1100'ün verdiği ayrı, 1200'ün verdiği ayrı, o hissiyatlar ciddi anlamda değişmeye başlıyor. Tabii yolda tutmak da zorlaşıyor. Öyle bir şey var.
Yani Supra'nın sana bir avantajı var işte. Ben hep söylerim. Tespih sallayarak sürersin sen bu arabayı. Başka araba gibi değil. Yani söylüyor ama o dediği kadar korkutmaz seni.
Korkutmaz öyle.
Ayağını gazdan çektin mi hemen araba tren rayına girmiş gibi girer. Enteresan bir yol tutuşu var. Onu anlatmam için senin kullanman lazım. Yani ben ne kadar söylesem çok ifade etmiş olamam.
Hadi o zaman
Hadi görelim.
Evet.
çıkalım yola.
Oh my God.
Benim arabam niye böyle gitmiyor ya?
Ya <laughs> değil mi?
<laughs> Gitmiyor ki, ışınlanıyor bu.
Daha olur. Onun şeyi 4'te çıkıyor 4'te.
Allah! Abo! Woo!
Yas. <laughs>
Ay! Aa! <laughs> Of! Ekran mekran göremiyorum, hiçbir şey göremiyorum. Görüntü daralıyor. Ya böyle bunu elimde falan tutuyorum da.
Ha işte o 4'te ne veriyorsa 5'te de bunu veriyor. O iteklemeyi veriyor. Biraz.
Allah!
Az önce 220-240 arası sardı.
220-240 arası sardı.
Orada attım sardı.
Bir güzel de ne biliyor musun? Abi bununla böyle dağda bayırda gezer gibi rahat geziyorsun yolda. O dikkatimi çekti.
Ha konfor açısından.
Evet, bizim basık arabalarda çektiğin dert yok bunda şu anda yani.
Yo, yumuşak hatta.
Yumuşak. O çukura giriyorsun, buna giriyorsun, hiçbir şey yok. Yolda tutuyor.
Debriyaj falan da yumuşak. Yakında.
Araba fırlatıyor, gitmiyor. Fakir.
He?
Fakir. Bayılacağım şimdi. Gitmiyor zaten araba. Yok amına. Fakir kalıyor.
Şu an ne basıyoruz? 2-3 mü? 3. Binlerde miyiz yani?
Şu an eğer normal aferesinde yürüse şu an 1200-1300 arasıyız. Ama yürümedi öyle.
Geldik şu anda dyno'ya. Bağlandı. Cenk abiyle beraberiz. Çıkartabileceğimiz maksimum gücü çıkartma hedefi içerisindeyiz. Birazdan çok gürültülü olacak. Onun için ben korunma şey yapacağım.
Stresliyiz. <laughs>
Stresliyiz. Ne var kafanda abi?
1100 teker olursa sevinirim.
1100 teker olursa sevinirim diyorsun.
1100 teker olursa sevinirim.
Noslu nossuz.
Nossuz.
Nossuz 1100 teker.
Muhtemelen Nos'la 1100 çıkartır diye düşünüyorum ama var E70.
Yakıt karışımımız var. Bugün maksimumu basıyoruz.
İşte ne varsa basacağız. 3 bar basacağız.
3 bar basacağız.
3, 3, 3'ün üstüne çıkarız, bakarız.
3 bar üzerine çıkarız diyorsun.
Çıkarız, evet. 50 PSI gibi düşün.
Kırmacasına mı giriyorsun?
Ya bakacağız, Allah ne verdiyse basacağız.
<laughs> Allah.
<laughs> Allah ne verdiyse basacağız. Ama tabii stres var.
Gönderme var mı?
Şu an için yok. <laughs> İleriye doğru düşünürüz, bir bakalım.
Şöyle bireylendiğin birileri var mı?
Yok ya, bize bile eğlenmiyoruz kimseye ya.
He?
Bizim kendimizle derdimiz.
3-0 mıyız? Kaç litreyiz?
3-0'ız.
3-0'da.
Bazı arkadaşlar gibi 3-4 değiliz.
3-4 değiliz, tamam.
Evet. Bazı arkadaşlar 3-4 seviyor. Biz 3 litre seviyoruz.
En yüksek ben çıkartırım diyor musun?
Valla nasip. İyi olan kazansın. Onu söylüyoruz.
İyi olan kazansın.
Arkadaşları bekliyoruz dyno'ya. Er meydanı burası.
Bunun üstüne çıkacak olan varsa er meydanı diyor muyuz?
Var, yapacak arkadaşlar var. Onları da bekliyoruz.
Var mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Duman verdi.
Ha?
Duman verdi. Bak bilmiyorum.
Niye verdi duman? Hepimize geçmiş olsun.
Aldı.
Birlikte istişare edelim. Ne oldu ne bitti yani.
Ustamız söylesin ne oldu. Ben biliyorum ne olduğunu da. <laughs>
Mekanik arıza.
Ya mekanik arıza deyip geçme. Onu detayını da veririz ya. Bir şey değil. Yani çekindiğimiz bir şey yok yani.
Ya şimdi bugün aslında Defi'de bir hararet gördü. Biz beraber çıktığımızda 104 dereceyi gördüm. Sen dedim Doğukanlarla çıktığında takip ettin mi? Yok dedi, ben bakmadım dedi Defi'den.
Ben defiden bakmadım.
Normal hararet göstergesinden bakmış. Ama o 104 gördüğünde muhtemelen bir darbe aldı conta.
Evet, hasar aldık orada.
Hasar alınca da conta şimdi sıkıştırınca 7-8 sene var.
Kaç senelik motordu bu? Kaç?
7-8 sene.
8 senelik motorumuz bu bizim. Ya şey değil.
İyi sıkmışsınız o zaman.
Yani bizim şimdi yapacağımız şey basit. Yarın açacak, contasını bakacak.
Devam ya.
Devam.
O zaman ben bir daha geleceğim.
Bir daha geleceksin, bir daha çekeceğiz. Bir daha dyno'ya çıkacağız. Biz sonuçta bu gücü hedeflediysek bu gücü bir şekilde alacağız. Ahmetciğim biraz çalışacak. Bu işi yapacak. Biz de geleceğiz, seyredeceğiz yani.
Olur. Neredeydiniz en son? Güç olarak nerelerdeydik?
Şu an 900 beygir civarında güç veriyordu aracımız. Daha başlamıştık işin gerçeği.
Yani 1.4 barda.
Ama hani daha başlangıcı yani daha başındasın işin, açarak gidiyorsun biraz.
1.4 barda.
Araç ama hani eksik olduğu için şu anda devam edemiyoruz ne yazık ki. Burada bırakmak zorundayız.
Okey.
Sağ mekanik problemle bakacağız.
Mekanik problem yani. Devamı gelmiyor. Onu yapmaları gerekiyor.
Yani şimdi bunun üstüne zorlarsan başka yerler kırarsın.
Yok, hiç anlamı yok.
Bunun anlamsız şey.
Anlamı yok.
Zaten orada duman vermeye başlayınca biz zaten şüphelendik. Sabah da duman verdi. Ya turbodan diye düşündüm ben açıkçası.
Ben de demin turbo zannediyorum.
Biz de turbodan diye düşündük ama o artınca suyun başka şeyler, o contayı yaktığını anladık biz.
Başka bir şey oldu.
Yapacak bir şey yok.
Ya bu işin doğasında olan bir şey açıkçası. Hani olmasa iyiydi ama yapacak da çok bir şey yok. Bu işin doğasında bu var. Yani limitlerin üstünde, çok üstünde müşteri çıkıyor. Yani hiçbir şey.
Aslında yani 1.4 bar bu araba için hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Yani üfleyerek çıkaracağı bir şey ama bu bugün yukarı şeylerde hasardan dolayı yapar bu işi.
Evet, hiçbir şey. Vallahi hasardan dolayı açıyor işte.
O zaman değiştirelim contayı, devam.
İnşallah.
Contayı değiştirip seni bir daha alacağız Doğukan.